Evet. Konya'da Konyaspor Beşiktaş karşısında bir sıfır önde. İyi akşamlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Birlikteyiz. Tekrar birlikteyiz. Tekrar birlikteyiz. Konya'da Konyaspor Beşiktaş karşısında Uğurcan'ın attığı golle bir sıfır önde. Konyaspor on kişi. Bu arada Melih Bostan kırmızı kart gördü. Ee, Alessandao, Alessandao sarı kart gördü yirmi yedide. Melih Bostan yirmi yedide kırmızı gördü. Yani on sekiz dakikadır, yirmi dakikadır neredeyse on kişi oynuyor Konyaspor ve Beşiktaş karşısında bir sıfır önde arkadaşlar. bir sıfır önde. Konyaspor bir, Beşiktaş sıfır. Onu söyleyelim. Konya bir, Beşiktaş sıfır. Sevgili arkadaşlar, altını çizerek belirtelim. Acayip bir maç oluyor yani. Böyle bir şey olamaz ya. Yani gerçekten böyle bir şey olamaz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yani Beşiktaş'ın şu durumu, Beşiktaş'ın şu durumu çok enteresan ya. Beşiktaş'ın şu durumu çok enteresan. Ya sen kardeşim kazanmak zorundasın. Yarın Samsunspor, yarın Samsunspor, yarın Samsunspor kalkıp Beşiktaş karşısında puanımı arttırayım diyecek böyle yani Fenerbahçe karşısında İstanbul adamlar galibiyet için falan geliyorlar. Sen Konya'da böyle bir Beşiktaş ligden vazgeçmiş, maç ayırt eden futbolculardan kurulu, böyle tuhaf, acayip bir futbol. Beşiktaş böyle Galatasaray'ı yenemez, berabere bile kalamaz demiş Semir Serifi. Bir şey söyleyeyim mi size? Galatasaray İnönü'de Beşiktaş'a üç atar abi. Bak üç atar, üç. Böyle bir şey olamaz. Bir bol bol beğeni rica ediyorum. Semir Serifi teşekkür ederim. üç atar. Doğru söylüyor Semir Serifi. üç atar. Beşiktaş bu futbolla Galatasaray'ın U on dokuz takımını yenemez. Beşiktaş bu futbolla Galatasaray'ın U on dokuz takımını yenemez. Trabzonspor'a bak, helal olsun, bir değişiklik. Fatih Tekke geldi. Banza'nın golüyle yedinci dakikada bir sıfır öne geçti. Başakşehir karşısında öndeler. Hı? Derbide farklı marklı oynasalar ne olacak? Beşiktaş takımı maç seçiyor. Ben bugün Beşiktaş futbolcuları alırım. Uçakta hepsine para cezası keserim. Bu dakikadan sonra paralarını, paralarını falan şey yapamam. Vermem. Oyna abicim. Böyle böyle futbol mu oynanır? Ben Beşiktaş olarak bunların her parasını ödeyeceğim. Her derdine koşacağım. Oyuncuların parasını vereceğim. Sen beni rezil edeceksin. on kişi kalmış Konyaspor karşısında takımı bu hale getireceksiniz. Hadi abicim hadi. Hadi abicim hadi. Hadi abicim. Ee, Celalettin'cim bu iki gün başka birisi var. Ee, kusura bakma kardeşim. Allah şifalar versin. Ee, başka birisine yapacağız bu iki gün boyunca. Hep aynı hep aynı olmaz. Ee, kusura bakma ne olursun. Başka zaman. Başka zaman. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hırs yok, mücadele yok, istek yok.
Öngörü yok. Bir şey yok. Solskjaer bile şaşırdı. Diyor ki ulan bu nasıl bir takım? Bakıyor bu nasıl bir takım diyor ya. Yani bu nasıl bir takım yani? Böyle takım olur mu ya? Böyle takım olur mu? Böyle bir futbol tarzı var mı? Arkadaşlar bol bol beğeni rica edebilir miyim sizlerden? Ve süper chat yorumlarınızı da okuyorum. Bir iki maça bakmamak lazım. Yeni yönetim geldi, yeni hoca geldi. Ya Emircan hadi abicim hadi. Bunlar eskidi abicim hadi geç abicim olmaz. Bunları boş verin abicim boş verin. Bunlar böyle yorum olmaz. Öyle şey olur mu ya? Maç seçiyor senin takımın maç. Beşiktaş maç seçiyor. Aa, yok Serdal Adalı'ya sürekli olmaz abi. Yani Serdal Adalı da bunun bir önlemini alacak. Bu takım niye maç seçiyor falan diye oturup şapkasını koyacak önüne. Kusura bakmayacak yani. E, Celalettin senin canı sağ olsun demişsin de kardeşim benim. Yani öbürleri de evlat biliyorsun, cansın. E, çok çok teşekkürler Celalettin kardeşim. Ama e, iler, e, önümüzdeki hafta falan bir şey yapalım olur mu? Çünkü bu iki gün başka bir evlat olacak. Ferhat Demirci teşekkür ederim. Çok sağ ol kardeşim. Yani e, ne diyeceğimi bilmiyorum. Böyle bir böyle bir futbol anlayışı yok ya. Böyle bir futbol anlayışı yok. Beşiktaş'ın bu sene Avrupa'ya bile gitmemesi gerekiyor. Bana diyorlar ki Beşiktaş'ı savun. Beşiktaş'ın neyini savunayım? Tayyip Talha diye bir çocuk var abi. Gittikçe geriye giden bir futbolu var. Gittikçe, gittikçe geriye giden bir futbolu var. Bu nasıl bir futbol tarzı ya? Böyle bir oyun olur mu ya? Gedson Fernandes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Takım yok. Immobile. Abi nasıl bir Immobile'dir bu ya? Abi ne yapıyorsun sen? Takımda liderlik yok, hiçbir şey yok, özgüven yok. Böyle Beşiktaş olur mu ya? Sen nasıl bir takımsın abi? Sen nasıl bir futbol oynuyorsun? Senin senin amacın ne yani? Sen bu kadar Beşiktaş taraftarını e, hasta mı etmeye çalışıyorsunuz siz ya? Rashica yok, Immobile yok. Abi değiştirsene yirminci dakikada. Alsana Muçi'yi oyuna. Alsana Muçi'yi oyuna. Beşiktaş'ın ne oynadığını anlamak çok zor ya. Çok zor. Yani ikinci yarıya bir değişikliklerle başlaması lazım Solskjaer'in. Onu da söyleyeyim. on kişi kalmış takıma üstünlük kuramıyor Beşiktaş ya. Sanki Konyaspor sahada on beş kişi gibi. Bir tane atılmış on dört kişi gibi. Böyle böyle iş olur mu? Sahada futbol yok. dokuz tane, sekiz tane, dokuz tane aklını kullanamayan Beşiktaşlı futbolcu var ya. Aklını kullanamıyor ya. Böyle bir, böyle bir şey olamaz ya. Yani Tayyip Talha, Chamberlain, Rashica. Baba ne işe yarıyorsunuz siz ya? İnanamıyorum abi. Ben böyle bir Beşiktaş. Beşiktaş'a iki santrafor, iki net kanat, bir sekiz, bir altı, bir as yedek, bir sol bek, bir as sağ bek, bir as stoper. Beşiktaş'ın gerçekten çok şeye ihtiyacı var arkadaşlar. Bu Beşiktaş olmaz, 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 olmaz. Olmaz, böyle futbol olmaz. Olmaz yani. Böyle top oynanmaz yani. Paralarım ödendi mi, ödenmedi mi ne bileyim abi. Yani paralar ödendi mi? Ne, ne yapsın yani?
Yani Beşiktaş'ta bu sürekli bir alışkanlık haline geliyor. Yani Ole'yi de mi yiyorsunuz şu anda? Çem, e, yani Solskjaer'i de mi yiyorsunuz şu anda? Ben buradan Beşiktaşlı futbolculara soruyorum. Solskjaer'i de mi yiyorsunuz? Tayyip Talha, hiç kusura bakma kardeşim. Menajerlik yapacaktım. Menajerlik yapacaktım. Seni biliyorsun ne kadar istedim. Bundan altı yedi sene önce. yedi sekiz sene önce. O zaman Karabük'teydin. O zaman çok iyiydin. Baba sen çok kötü futbolcusun ya. Çok kötü futbolcusun sen ya. A L B yatırım Celalettin, teşekkür ederim. Sen çok kötü futbolcusun Tayyip Talha. Rashica hemen abi gitsin ya. Nereye gidiyorsa gitsin ya. Hoca, hocayı da yemişler. Ben size söyleyeyim. Hocayı da yemişler. Yani bu hocayı da yiyorlar. Durum onu gösteriyor. Bu hocayı da, bu hocayı da yiyorlar. Böyle bir şey yok. Bırakın abi şu Beşiktaş'ın yakasından düşün artık. Bu nasıl bir şey ya? Şu takımı komple lav etmeyen bir başkan, bak bir daha söylüyorum. Şu takımı komple lav etmeyen bir başkan görevinde kalamaz. altı aydan fazla kalamaz. Malzemecisini, bak malzemecisini, doktorunu, sağlıkçısını, ondan sonra aşçısını, otobüs şoförünü, futbolcusunu, ondan sonra aklınızdaki analiz ekibini, ondan sonra söyleyin abi bana, kim varsa takımdan alayını göndermeyen başkan altı ay görevde kalamaz Beşiktaş'ta. Söylüyorum. Net söylüyorum. Bu takımda hiç kimse kalamaz. Malzemecisinden tut kapıdaki güvenlik görevlisine, fizyoterapistinden analiz ekibine, kalecisinden santraforuna, bak kalecisinden santraforuna diyorum. Alayı, alayı, alayı hepsi hepsi. Alayını göndereceksin. Hepsini hepsini. Yani komple lav edeceksin abi. Şoförünü, güvenliğini, kapıdaki görevlisini, aşçısını, oyuncusunu, oyuncusunun yanındakini, kim varsa, yani kim varsa eser kalmayacak. Yani duştaki sabunlarına, şampuanlarına kadar atacaksın bunların. Atacaksın abi. Şampuanlarına kadar yani. Hatta odalarını ilaçlayacaksın abi hepsinin. O havayı, kötü havayı, kurşun döktüreceksin o odalara falan böyle. Böyle bir şey olur mu abi? Böyle olur mu abi? on kişilik takıma baskı yapamayan Beşiktaş pres yapamıyor. Yani kimle yapacaksın abi pres? Pres yapamıyor diyorsunuz falan böyle. Gio Van Bronckhorst'a falan salladınız ya. Fonseca'ya, Fernando Santos'a falan salladınız ya. Ne Rıza Hoca suçluydu. Ne Şenol Hoca suçluydu. Ne Serdar Topraktepe suçluydu.
Ne Giovanni Van Bronckhorst suçluydu, ne Fernando Santos suçluydu, ne de bu hoca suçlu. Suçlu içeride abi. Suçlu bu futbolcular. Ümraniye'den geçirmeyeceksiniz. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey olur mu? Baskı yapamıyor, pres yapamıyor. Kimle yapacaksınız? Otoban gibi sağ bek. Tayyip Talha. Ulan Beşiktaş'ta oynuyorsun, Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ta oynuyorsun. Ya e, Rüzen Kures, anladın sen ne demek istediğimi. Tabii ki şoförün de suçu var. Aşçının ne suçu var? Ben abartıyorum anlaşılmak için ya. Abartıyorum anlaşılmak için abi. Otobüsün ne şoförü? Otobüs şoförünün ne suçu var? Sabunun ne suçu var ona bakarsan? Şampuanın ne suçu var? Ş- sabunu da atın, şampuanı da atın dedim. Malzemecinin ne suçu var? Onların suçu olur mu abi? Bu futbolcuların alayını göndereceksin. Alayını. Bak alayını göndereceksin bunların. Böyle, böyle bir dünya yok ya. Böyle bir dünya. Utanması lazım bu futbolcuların. Ne izledim abi ben? Bu takım ne oynuyor? Yani bu Immobile'de, Ox Chamberlain'de ne görüyorsun abi? Aşağıdan bir yedi sekiz tane futbolcu getirsenize ya. on kişi Konya'yı yenemeyen oyuncular da ne bileyim yani. Bilemiyorum ya. Kırmızı, yani kırmızı görmüş ya Konyaspor. Kırmızı görmüş. Ne oldu yine Beşiktaş'a yani? Ne oldu? Ben size bir şey söyleyeyim. Şu Rashica'yla Talha'yı, Ta, e, Tayyip Talha'yı T F F, T F F birde hiçbir takıma veremezsiniz ha. Hiçbir takıma. Hiçbir takıma veremezsiniz. Almazlar. Almazlar. Arkadaşlar bol bol beğeni. Bir de süper chat yorumlarınızı okuyorum. Yani böyle bir şey olur mu? Laf etmek lazım abi. Bu takım bu takım ne abi? Bu takım ne? Yok abi Masuaku, Masuaku falan filan hikaye yok böyle bir şey. Böyle böyle bir şey olur mu? Bu Beşiktaş bundan sonra hangi maçları kazanacak ya? Galatasaray fark atar İstanbul'da, İnönü'de. Fark atar, fark. Ben söyleyeyim size de uyarayım da ondan sonra uyarmadı falan demeyin bana. Fark atar. İkinci yarıda maç döner. İkinci yarıda Beşiktaş kazanacak. Belli. Söyleyeyim size şu anda içeride kıyamet kopuyor. Teknik direktör Solskjaer takımın içinden geçiyor, ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim, sopanın ucunu gösteriyor. İkinci yarı maç dönecek. Yüzde yüz bak yaz bir yere. Ama böyle mi olur? İlk yarıda sen Beşiktaş taraftarının sürekli sırtına sırtına vuracaksın. Beşiktaş taraftarının sırtına vuruyorsunuz ya. Böyle top mu oynanır ya? Ya arkadaşlar, yarın Samsunspor'un yenilme ihtimali çok yüksek. Beşiktaş'ın üçüncülük şansı var diyoruz. Oğlum bunlar nasıl futbolcu Beşiktaş'takiler ya?
Kuzenimle seni izliyoruz. Ecrin. Ecrin kardeşim çok selamlar. Ecrin'cim çok öpüyorum seni. Emre Gök, Ertem abi hoca çok iyi aslında fakat seneye daha teknik kadro kurulmalı diyor Emre Gök. Kadronun tamamı değişmeli. Tamamı değişmeli. Ertem abi Arma'ya olan aşkımız olmasa bir saniye izlenmez diyor Okan Bozukluhan. Aynen öyle. Ya Arma'nın bir suçu yok. Beşiktaş, Beşiktaş'ın Beşiktaş'ı Beşiktaş olduğu için seviyor zaten Beşiktaş taraftarı. U F O elli sekiz Cansın. Abi mesele başka. Mesele maç seçen Beşiktaşlı futbolcular. Bunların hiçbirisinin ödemesini falan yapmayın ya. Söylüyorum bak, Beşiktaş yönetimine söylüyorum. Ödeme falan yapmayın. Bu arada Beşiktaş yönetimine de sesleniyorum. Kusura bakmayın. Çok özür dileyerek söylüyorum. Bu takımı lav etmezseniz sizin de altı aydan fazla süreniz yok. altı ay, altı ay. altı ay. Ya teknik ekibi o kadar insan alınmadı mı ya? Teknik ekibi o kadar insan alındı. Kimse görmüyor mu? Immobile, Mario, Ox, Tayyip. E, dört kişi eksik Beşiktaş. Bak Immobile yok. Mario yok. Ox yok. Tayyip yok. Rashica kötü. Mario çıkar, Muçi girer. Tayyip çıkar. E, Arroyo girer. Rashica'yı sağ bek yaparsın belki. Immobile'yi çıkartırsın, Semih'i koyarsın. Oğlum çok mu zor ya? Bu, ulan bu teknik direktörlüğü çok zor değil ya. Vallahi zor değil ya. Ya bak çok basit ya. Bu teknik ekibe bir sürü adam alındı. Kimse görmüyor mu? Immobile yok, Mario yok, Ox yok, Tayyip Talha yok, Rashica yok. Hadi sağ bekin yok. Sağ bek yoksa şunu yapacaksın. Rashica'yı sağ bek yapacaksın. Tayyip Talha'yı çıkart. Arroyo'yu alacaksın oyuna. Rashica'nın yerine onu koyacaksın. Mario, Mario'nun yerine e, Muçi'yi koyacaksın. Immobile'nin yerine Semih'i koyacaksın. Böyle mücadele edeceksin. on kişi ya, Konyaspor'dan utanın ya. Yani rakip on bir kişi, kişiyken daha iyi ya. Beşiktaş, Beşiktaş'ta rakip on bir kişiyken Beşiktaş daha iyi. on kişi kalıyor rakip Beşiktaş'a. Sanki Beşiktaş'ta üç kişi birden atılıyor yani. Sanki üç kişi birden atılıyor. Arkadaşlar süper chat yorumlarınızı okuyorum. Bol bol beğeni rica ediyorum sizlerden. Aa, inanılmaz yani Beşiktaş. Vallahi inanılmaz. Ya insan utanması lazım ya. Vallahi bile Beşiktaşlı futbolcuların. Şu taraftardan utanın ya. Kimseden değil. Hadi kendinizden utanmıyorsunuz. Şu Beşiktaş taraftarından utanın ya. Rafa, Mert ve Gedson hariç hepsi gitmeli. Bu arada şimdiden iyi bayramlar demiş. Ahmet Faruk Kısık, öpüyorum seni kardeşim benim. Ayrıca Galatasaray Beşiktaş maçında kesinlikle Solskjaer hafife alınmamalı. Okan Hoca arasında büyük bir kalite farkı var. Beşiktaş büyük maçlarda sürpriz yapar diyor Emre Gök. Abi evet ama yarın sen Samsunspor'un maçı kaybedebileceğini kaybedebilir diyoruz değil mi? Samsunspor maçı yarın kaybedebilir. Aradaki puan farkı üç olacak bak üç. Üçüncülük için. Sonra Samsun bir kere bay geçecek. Samsun'un Galatasaray'la da maçı var. Senin üçüncü olma ihtimalin çok yüksek. Bu nasıl bir anlayış? Emre'cim bu, bu, bu Beşiktaş'ın anlayışı kötü. Sen evet sen güzel bakıyorsun. Sen çok iyi bakıyorsun. İyi taraftan bakıyorsun. İyi pencereden bakıyorsun. Başka bir şey yani.
Ali Ünal diyor ki keşke Beşiktaş kırmızı yeseydi abi. Hep böyle oluyor. Rakip kırmızı yiyince biz çöküyoruz diyor Ali Ünal. Evet abi. Rakip kırmızı olunca Beşiktaş çöküyor. on milyona iki oyuncu alacağına bir oyuncu henüz süre almadı ya. Tam süre almadı. İlk on bire direkt koyacağım bir oyuncu alsan iyi olmaz mıydı ya? Beşiktaş'ın tempolu oyunu ve hareketliliği yok. Net bir değişiklik hamlesi lazım. İki tane, üç tane, dört tane. Tempo yok, hareketlilik yok, eksik çok. Böyle Beşiktaş olmaz. Rashica'yı sağ bek yapacaksın. Muçi'yi sol bek yapacaksın. Arroyo'yu alacaksın. Semih'i alacaksın. Bu kadar basit. Yine boşa bir serüven. Ben size söyleyeyim Beşiktaş için. Rakip on kişiyken cesur olmayan, kazansa da uzun vadede kaybeden bir Beşiktaş yani. Bak çok net söylüyorum. Rakip on kişiyken cesur olmadı Beşiktaş. Solskjaer eksiği aldı benden. Kusura bakmayın. İsterseniz ligi üçüncü bitirsin. Şu on kişiyken Sam, Konyaspor takımı sahada on kişiyken olmadı bu iş. Olmadı, yakışmadı hoca. Yakışmadı, yakışmadı. Yakışmadı hoca. Ben söyleyeyim yani Beşiktaş'a yakışmadı. Osimhen mi Immobile mi diyor abi. Ya Immobile şu anda Osimhen'in maskesini taşır. Ulan, ya bir kişi demiyor mu ya soyunma odasında? Ulan biz bunları yenersek Konyaspor'u bak zaten on kişi. Konya ile aramızda, Samsun'la aramızda üç puan kalıyor. Yarın Fenerbahçe Samsun'u yener. Yenme ihtimali yüksek demesi lazım birinin. Ondan sonra işte iki hafta sonra da bunlar şeyle oynayacaklar demesi lazım Samsun'un Galatasaray'la. Sonra Samsun'un bir de bayı var. İnanılır gibi değil yani. Kimse anlatmıyor mu Beşiktaş'ta ya? Ben anlamadım. Ben kırmızı karttan sonra sahaya baktım. Ulan dedim bakalım ne yapacak? Ne yapacak? Hoca ne yapacak dedim. Hiçbir şey yapmadı. Beşiktaş niye on kişi kalan takımları yenemiyor bilmiyorum. Al Gaziantep. Al burada işte. Keşke Beşiktaş on kişi kalsa ya. Keşke Beşiktaş on kişi kalsa. Böyle top mu oynanır? Bu adamlara niye para ödüyorsunuz ki? Ödemeyin abi, bu adamlara para falan ödenmez yani. Bu, bu adamlara para ödenmez, yazık. Ya oraya giden o Beşiktaş taraftarına yazık ya. Vallahi günah. O taraftara yazık. Günah. Yemin ederim o kadar taraftara yazık. Evinde oturup sizin için beIN Sports'a, Digiturk'e para ödeyen taraftara yazık ya. Günah. Sezon başına bağıra bağıra Onuachu gelmeli demiştik ama Immobile'yi aldılar. Adam yürümeyi bilmiyor, şaka gibi diyor Ahmet, Ahmet Faruk Kısık. Bu kadar kötü olabilir mi ya?
Bu kadar kötü olabilir mi? Başakşehir bir bir yaptı. Bu kadar kötü olabilir mi? Buna hakkın var mı senin? Ha, ikinci yarıda ben söyleyeyim. Beşiktaş kazanabilir. Yani kazanabilir. Yani kazanamaz diye bir şey yok. Var, beyaz futbol var arkadaşlar. Birazdan e, kanala geçiyorum. Beyaz futbol var. İftarı biraz geç yaptık. Onu, ya, iftarı yaptık daha doğrusu. Geç yaptık diyorum. İftarı yaptık. Ondan dolayı. Ondan dolayı. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi ikinci yarı ne olacak? Bir yazarsanız siz de ne olur arkadaşlar? Onu bilmiyorum. İnanılır, inanılır gibi değil. Abi ne yaptı o Beşiktaşlı futbolcular? Ne yaptılar yani? Sezon başında bağıra bağıra söyledik diyor Ahmet Faruk Kısık. Onuachu'yu söyledik diyor. Yazık. Yazık. Diyecek bir şey yok. Gerçekten yok. Diyecek hiçbir şey yok. Ya soyunma odası Solskjaer bu adamlara ne anlatabilir yani? Ne diyebilir? Bu arada Solskjaer'e kim acaba birisi söyledi mi? Kardeşim bak senin takımın on kişi şunlar kötü. Teknik ekibinden bir kişi söylemedim ya şu isimler kötü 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 demedi mi ya? Demiyor mu ya? Niye demiyorlar acaba yani? Sevgili Ertem abim, sen de takdir edersen Beşiktaş bir toparlama sürecinde geçen yıllara nazaran iyi durumda bile diyebilirim. Bilbao zaferi ve Süper Kupa'daki beş sıfırlık skorları unutmayalım, saygılar demiş Emre Gök. Emre'cim sana saygı duyuyorum ama bu yorumuna katılmıyorum. İlk geçen hafta Gaziantep, bu hafta Konya, on kişi kalmış takımlara karşı. Hiç cesur değilsin. Beşiktaş böyle oynamaz. Beşiktaş cesur olması lazım. Bu arada Başakşehir'in Deniz Türüç'ün attığı gol e, iptal edilmiş V A R tarafından herhalde dinlemeyle. İptal edilmiş. Söyleyecek bir şey yok. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ya Semih de girse, bilmem ne de girse değişecek bir şey yok yani. Semih Kılıçsoy Tayyip Talha'nın yerine, Emirhan Topçu Gabriel Paulista'nın yerine, Ernest Muçi João Mario'nun yerine. Bunları sen bunları görüyorsun, gördüğün halde ilk başta saldırmıyorsun rakibe. Helal olsun Konyaspor'a, ayakta alkışlıyorum orada. Konyaspor'um kazanacak inşallah, ligde kalacağız diyor Ferdi Tan. Yazık abi, Konyaspor on kişiyle kazanıyorsa helal olsun. Helal olsun yani. on kişi yenilenlere, on kişiye yenilenlere selam olsun, Samiyen'e bekliyoruz diyor Yasin. Ama Samiyen'e maç Samiyen'de değil ki İnönü'de Yasin'cim. Bir de Beşiktaş maç seçiyor. Onu söyleyeyim, hani büyük maçlarda başka oynuyor Yasin'im. Zaten anlatmak istediğim o. Beşiktaş takımının maç seçmesinden nefret ediyorum diyorum yani. Nefret ediyorum. Bu olmaz.
Beşiktaş takımı maç seçmemeli arkadaşlar. Maç seçmemeli. Maç seçmemeli. Ha bak hiçbir şey yok. Bak. Atabilir vallahi Konyaspor kontradan bir tane daha atabilir. Dağıstan Kızıltan. Selamlar, iyi yayınlar abi. Sanki Konya değil de Beşiktaş on kişi oynuyor gibi bir maç izledik. Beşiktaş yirmi kişi oynasa yine de umut yok diyor Dağıstan Kızıltan. Doğru söylüyor. Gerçekten de öyle. Gerçekten de öyle. Gerçekten de öyle. Konyaspor'a bak abi. Hamidou Keita girdi oyuna. Onlarda da Tunahan Taşçı çıktı Konyaspor takımında. Gerçekten öyle yani, adamlar başka bir seviye. Beşiktaş çok değişik bir seviyeye geldi. Ben anlamadım bu işi. Ben çok anlamadım bu işi. Gerçekten anlamadım. Ben anlamadım. Beşiktaş'ın yedek kulübesi Ersin, Göktuğ, Onur Bulut, Hacı Ahmetoviç, Salih Uçan, Arroyo, Muçi girdi, Emirhan girdi. Bilemedim yani. Ferdi Tan Konyaspor Lig'de kalır mı hocam, fikriniz nedir? Kalması lazım. Konyaspor geçen sene de böyle bir şaka yaptı. Konyaspor geçen sene de böyle bir şaka yaptı. Bu tip şakalardan uzak durması lazım Konyaspor'un. Konyaspor'un bu tip şakalardan uzak durması lazım Ferdi Tan kardeşim. Yani Konyaspor böyle şakalar yapmaması lazım. Ben öyle görüyorum. Beşiktaş bu maçı kazansa da ben umutsuzum. Tekrar söylüyorum. Beşiktaş bu maçı kazansa da ben umutsuzum. Umutlu olan varsa bilmiyorum. Her şey, bütün yani tesislerde ne varsa değiştireceksin abi Beşiktaş falan filan. Kusura bakmasın, Beşiktaş çok kötü. Beşiktaş çok kötü. Yani haftaya Allah'tan milli maç var. Beşiktaş'ın bir kendine gelmesi lazım. Beşiktaş'ın bir toparlanması lazım ama hani şimdi Galatasaraylı arkadaşlar da diyor ki ben de söyledim. Bu Beşiktaş'ın tuhaf bir şeyi var. Büyük maçlarda fena oynuyor bu sene. Fenerbahçe'yi bir sıfır yendi. Galatasaray'ı beş sıfır yendi.
E, Trabzonspor'u yendi. Atletik Bilbao'yu yendi. Olimpik Lyon'u deplasmanda yendi. Beşiktaş'ın böyle bir acayipliği var. Maç seçiyorlar. Abi bence Beşiktaş çok sıkıntılardan geçiyor. Her anlamda süre vermek lazım. Serdal Başkan da bunu en iyi şekilde uyguluyor. Hoca da takıma adapte oldu, toparlıyor. Yeni sezonu beklemekte fayda var. Sefacığım, ben ışıksızlığı şurada gördüm. Karanlığı şurada gördüm. on kişi kalmış takımlara karşı Beşiktaş cesur oynayamıyor. Hiçbir şeyin toparlandığı yok. Bu takımın alayını göndermen lazım. Teknik direktör hariç. Alayını. Sefacığım. Ve bu takımla devam eden başkan altı ay sonra koltuğunu kaybeder, onu söyleyeyim. Hocam iki senedir bu konumda olmamızın sebebi nedir diyor Ferdi Tan. Ee, hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum Ferdi Bey. İnan bana hiç bilmiyorum. İnanın hiç bilmiyorum. Ama İlhan Palut'tan sonra bir şeyler değişti. Sefa Pakdemir teşekkür ederim. Pekdemir. Çok teşekkür ederim. Sefa Pekdemir teşekkürler. Ferdi Tan çok teşekkür ederim. Maç başladı. Ben geçiyorum. Ee, sevgili arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu gece yirmi üç otuzda Beyaz Futbol var. Kalın sağlıcakla. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Canlarım benim. İyi ki varsınız.